Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. 21 Şubat Salı Antalya yarış yorumlarıyla bir kez daha sizlerle birlikteyim. Antalya'da 8 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben yine kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan 7'li presinin ilk ayağında kısa vade 8'de 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda 7'li presi oynamayı düşünen arkadaşlarım için Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 2 numaralı Mirbey isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün 3. koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı safkan İngilizlerin 1600 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Keskin'le piste çıkacak olan 4 numaralı Daisyco isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Yıldız'la piste çıkacak olan 7 numaralı Lamedre isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Onur Öztürk'le piste çıkacak olan 5 numaralı Espruti ve Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 1 numaralı After All isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 4 yaşlı safkan Arapların 2000 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Gökhan Yıldız'la piste çıkacak olan 1 numaralı Duygutay isimli safkanı vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek rakip olaraksa Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan 2 numaralı Oda Ateşi isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün 5. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ali Yıldız'la piste çıkacak olan 9 numaralı Varşova isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım İsmail Yıldırım'la piste çıkacak olan 1 numaralı Banu 5 isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Sadık Altay'la piste çıkacak olan 2 numaralı Prenses Merida isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 6. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Eren Dursun Ökten'le piste çıkacak olan 1 numaralı Seriday isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Fatih Rüstem Bebek'le piste çıkacak olan 3 numaralı Sine Sipse isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Sadık Altay'la piste çıkacak olan 4 numaralı Airdrop isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı İlker Soyat'la piste çıkacak olan 5 numaralı Koruyucu isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Fatih Rüstem Bebek'le piste çıkacak olan 2 numaralı Çekoğlu isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Sadık Altay'la piste çıkacak olan 7 numaralı Kızıl Vazo isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 4 ve yukarı Arapların 2200 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Berkalp isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim Antalya yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.